Bugün YKS 26 adına neler yaptım? Bayağıdır çalışmıyordum. Bayağıdır 3 gün falan. Burada test 1'i çözdüm. Bu 3, 4, 5'in TYT Matematik Soru Bankası. Test 1'i, test 2'yi, test 3'ü, test 4'ü çözdüm. Bir de faktöriyelden yarım test çözdüm. Evet, yarım test şöyle çözdüm. Sonra sıkıldığım için onu daha çözmedim. Aslında bugün sadece TYT matematik çalıştım. Sonra şöyle bir şey var. Bu antrenmanlarla matematik. Ben bunları daha önce çözmüştüm. Yani yeni çözdüğüm bir şey değil. Bunları bayağı oldu çözeli. Ama orada çözemediğim şöyle sorular vardı. Onları bir gözden geçirdim ve artık bunları atmak için böyle kopardım. Sonrasında ya ben bugün toplam 5 saat 25 dakika 33 saniye çalıştım. Şurada göreceğiniz üzere. Şey yaptım. Bu All Star'ınki bu sefer 3, 4, 5'in TYT Matematik'in günü gününe çalışma kitabından işte temel kavramların, onu da bitiremedim. Biraz sinirliyim, uykum geldi çünkü. Burayı, burayı, buraları işte 8 tane falan test vardı sanırım. Daha fazla da olabilir. Çünkü A'sı B'si var. İşte 8 B'si kaldı, 9'u kaldı. Sonrasında da şu ÖSYM'ye geçeceğim. İnşallah onu da yarın tamamlarım. Ve inşallah artık böyle uzun aralar vermem. Uzun aralar vermekten nefret ediyorum ama neyse. Bugünlük bu kadar. Ben uyuyacağım.